Evet, Bursa'nın farklı bir göletindeyiz. Burası Erdoğan Göleti. Bursa merkeze çok yakın. İstediğiniz zaman çıkıp gelebilirsiniz. Yalnız çöplerinizi bırakmamak şartıyla. Arka tarafta gördüğünüz gibi doğal bir ortam var. Sular biraz çekilmiş ama gölet inanılmaz. Gün batımını burada izlemek için kahvenizi alıp gelebilirsiniz. Burada kamp atacağız. Mükemmel bir gece olacak inşallah. Yarın sabah da tekrar buradan veda videosu çekeceğiz.
Evet, bugün çadır kurulum videosuyla birlikte sizinleyiz.
Eren Bey'in ilk çadırı.
Bir Türk olarak tabii ki bunu okumayacağız.
<laughs> Erkek ya. <laughs> Arkadaşlar çadırın linkini aşağıya bırakmıyorum tabii ki. Her yerde var. Gidip alabilirsiniz.
Reklamla işimiz olmaz. Haydi bismillah.
Birazdan hızlı çekimle çadır kurulum videosunu göstereceğiz.
Eyvah. Bu dışı.
Bu da Vedat kardeşim. Bunun da ilk kampı. <laughs> Malzemeleri getir buraya.
Nerede bunun demirleri? Burada.
Seninkinden mi çalsam acaba?
Yapma ya. Neyse. Zaman içerisinde birbirimizden çalarız ya.
Böyle kendi yoluna.
Sanki bunlar o günkü demirlerden daha kalın.
Hmm.
Değil mi?
Yıllar geçtikçe kalite de artıyor gibime geliyor ama umarım artıyordur.
Artıyor mu? Hiç sanmıyorum öyle bir şey olduğunu.
Decathlon duy bizi.
Hadi de götümüzü dönmüyor.
Evet Eren, sen hiç dönme.
Ama
Yok, ilk ya.
E bunu nereye takıyoruz? Şuraya tak.
Aşağıdaki siyah noktaya geçiriyorsun. Heh, oraya aynen. Sonra bunları tek tek böyle geçireceğim.
Hadi yavrum ol artık. Evet, bu kadar. Tut orayı bırak.
Bu hızlı çekimde değil yalnız Tolga.
Ha?
Tamam.
Ne?
Hızlı çekimde değil ki bu.
Değil değil zaten. Evet.
Tepeden birleşecek bir şey var mı?
Tutun. Orayı sana şimdi göstereceğim. Bu tepenin ya.
Hı hı.
Şunu şöyle yapıyoruz normalde.
İkisine bir. Ha.
Şu alttan geçiriyorsun. Tamam mı?
Tamam.
Ama bununki olmayabilir.
Sebep?
Şöyle yapacağız. Hı, tamam mı?
Benim de ilk çadır kurumu. İçi de bayağı büyükmüş ha. İyi bu.
İyi iyi.
İki kişilik değil mi? Evet.
Direkt ağzını kapatıyorsun kardeşim. Güneşliğini ver Adem. Bu benimkinin aynısı işte Adem.
Aynısı zaten.
Aynısı bu.
Şimdi bunun üç yıl garantisi.
Ama tek farkı bu tek kapılı.
Nasıl o çift kapalı mı?
Evet, benim tek şey çift kapılı.
Emin misin? Bu da galiba.
Eminim.
Aa.
Ders oldu mu? Yok.
Isırıldım.
Bunu bağlıyor muyuz Tolga bir yere?
Aşağıdaki yerlere geçiriyorsunuz onu da.
Çekme.
Ama çekmem gerekiyor.
Şu kancaları aşağıda yeşil kancalara
Böyle gelecek abi.
Ama
geçireceksin.
O ortanın orada senin, ha orada da.
emin misin geleceğine? Ha evet.
Yeşil yeşile.
Tamam.
Kazıklarını çakacağız mı?
Yeşili yeşile mi?
Evet. Yeşil yeşile.
Tamam.
Heh, bu da buraya çakılacak galiba diye düşünüyorum.
Aynen.
Ama burada niye hiç böyle bir şey yok? Şöyle mi olacak?
Hayırlı olsun. Çok güzel. Güle güle kullan.
Eyvallah abi.
Ne güzel şey yaptılar ama var ya insanları.
Bayağı fazla şey var ha.
Ama eksiklerini acısı koyuyor.
Ver. Alabilir miyim? Adem bir taş ver bize. Hiç gerek yok.
Şuraya da takacak mı?
Batıyor mu?
Evet. Evet. Abi çok iyi ya.
Ver.
Tolga şu
Zeminin böyle olması.
iyi mi sence?
Çektire çektire yap.
Aa gerçekten.
Bitti. İlk çadır tamam.
Bu arkadaki demir ne işe yarıyor?
O havalanma için Kapanmıyor.
Kapanmıyor mu? Nasıl?
Kapatma zaten. Niye kapatıyorsun?
Ne bileyim, burası niye açık? Buradan bir şey girmez mi?
Havalandırma o.
İyi tamam.
Yılan girer.
Şunlara, aa demirler bak, onlar da buraya galiba.
Nereye?
Şu yanlarda mesela baksana.
Kapatabilirsin.
Madem var takalım ya.
Çadırlarımızı kurduk. Birazdan yemeğe başlayacağız. Manzaramız bu şekilde. Şurada biraz çadırdan uzakta yeme içme alanı, çay alanı. Çadırlarımız da bu kısımda olacak. Biraz sivrisinek var. Göl kenarı olduğu için sizler eğer gelmek isterseniz bir sivrisinek ilacı şart. Mangala misafirlerimiz bizi bekliyorlar yiyelim diye.
Şimdi.
Gün batımımız. Bunlar da iki cengaver mangal yapıyorlar. Ya adam bunlar ya. Adam adam. Bir misafir de şurada bekliyor. Bu canımız da bize salata hazırlıyor. Aslan be. Ne oldu oğlum? Ha? Ne oldu? Ne var? Ha? Ne var oğlum? Ha? <laughs> Ha gel telefonu ye gel. <laughs> Yemeğimizi yedik. Tabii ki ateşimizi yaktık. Kamp ateşsiz maalesef ki olmuyor. Şimdi artık dinlenme ve sohbet zamanı. Bizimkiler böyle değil mi? Herkesin elinde telefon, çok güzel bir ortam. Herkes birbiriyle sohbet ediyor. Mükemmel.
Gel abi.
<laughs> Sabaha görüşmek üzere. Etkinlikler bitti, sohbetler bitti. Çadırlarımıza geçtik artık. Uyuma vakti. Dışarısı çok serin, güzel. Bakalım güzel bir sabaha uyanacağız inşallah. Çadırımın içi şöyle göstereyim size. Gayet güzel. Sabah görüşmek üzere.